Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, telefonda S biri e, nasıl bataryası bozulmuş arkadaşlar. E, size şey yapacağım arkadaşlar. E, iki kere batarya çıkarıyor mu? E, arkadaşlar batarya e, iki dakika gelsene. E, yavaş. E, Emre kamerayı. Arkadaşlar bak giriyor. Üç kere giriyor ya. Bak arkadaşlar. Yani şey yapacağım neydi? Gördün giriyor. Yani çıkarsam da kalmıyor arkadaşlar. Size çıkarıyorum arkadaşlar. Bataryasını gösteriyorum.
Ama arkadaşlar hep ekrana gidiyor.
Arkadaşlar bakın. Takıyorum ben.
Ayrı, ayrıca e,
Arkadaşlar bataryası yeni gördüm mü? Yeni batarya aldım ben. Mesela takıyorum inşallah.
ve arkadaşlar e, e, daha yeni bir telefon istiyor.
Arkadaşlar bak bu kılıfı kırılmış.
Evet.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir yorum gelse.
Ayrıca e, bir de telefonunun hep ekranı gidiyor arkadaşlar. O yüzden şey oluyor. Oyun çok yüklemiyor.
Arkadaşlar yani donuyor biraz. Arkadaşlar takıyorum ben.
Arkadaşlar çeke telefon. Tabii.
Bak alıyor mu bence?
Hı?
Ne diyor?
Ben
Aldı mı arkadaşlar? Gördün arkadaşlar.
bence arkadaşlar almadı. Ee, sabaha kadar almaz.
Aldı. Nasıl almadı?
Bence sabah.
Bekle iki dakika.
Sabah.
iki dakika böyle açayım. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Gene çok çok iyi bakın arkadaşlar. Videomu takip edin. Bin, e, bin takipçi gelse arkadaşlar bin takipçi gelse çok fena sevinirim arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Hadi bay bay. Görüşürüz.
Arkadaşlar.